Bir salıyor kendini, bir koyuveriyor aşağı var ya.
İlk dibinden vurduğu zaman çekerken gelmiyor değil mi?
Rahatladı. Rahatladı ya bu. Neden bu?
Kaçırdın mı? Gücü kesildi.
Biri mi çekiyor beni?
Gücü bitti abi.
Peki vurgu yemiştir balık, suyun üstüne doğru kendi geliyor.
Yok abi. Evet, kendi geliyor, kendi geliyor.
Teknenin altına gitti seninki. Onun için de zor geliyor ha.
Vallahi biri çekiyor galiba beni.
Mıstık sen mi çekiyorsun?
Mıstık dur. Bende var balık.
Burada burada. Burada <laughs> dur bakalım.
Abi birini sırayla çekecek.
Bak çektim.
Köprüdeki keçiler gibi.
Tamam.
Bırakıyorum diyor. Sen çek.
<laughs>
Balıklar geliyor galiba.
Bu kimin?
Ha benimki geldi.
Ha, maşallah.
Al sal.
Boğaz balık turu yine boş geçmiyor. Teşekkürler Hürriyet Kaptan. Facebook'ta yayınlayacağız bunları hep.
<laughs> Tamam.
Hadi havaya kaldır.
Heh.
Ha.
Ha maşallah.
Sağlı solu çevir şöyle.
Şifa olacak bu şifa.
Göstermiyorsun ki, elini kapatıyorsun. Ha. Böyle.
Oldu mu?
Ha maşallah.
Sağlı sollu ha.
Hadi. Yavaş yavaş.
Tamam.